İyi ki doğdun Ecrin. İyi ki doğdun Ecrin. İyi ki doğdun Ecrin. Aa, sabah olmuş. Benim bugün doğum günüm. Bakayım evdekiler neredeler? Aa, burada kimse yok. Benim doğum günümü unuttular mı yoksa acaba ya? Bir de mutfağa bakayım, mutfakta kim var? Aa, mutfakta da kimse yok. Bunlar neredeler acaba ya? Neye kabak mı? Kabak tatlısını çok severim. Wow. Evdekileri aramaya devam edeyim. Burada da yoklar ya. Neyse ben üstümü değiştireyim de kendi doğum günümü kendim yapayım. Üstümü giyip salona doğru bir gideyim. İyi ki doğdun Ecrin. İyi ki doğdun Ecrin. İyi ki doğdun Ecrin. Ben de doğum günümü unuttular zannettim ama bana doğum günü yapmışsınız. Gerçekten bu pastayı nasıl yapmışsınız? Bakın arkadaşlar, rengarenk. Canım arkadaşlarım, benim doğum günümü unutmadığınız için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, sticimi açayım şimdi size göstereyim. İkisi bakın. Aa, çok tatlı. Aa, çok güzel çıktı. Babam iyi keyifler.
Onunki mavi, benimki üstü mavi.
Bunun kartı. E ben kartı nerede?
Kutusundaydı.